Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yine bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Hatırlatmamızı yapalım ve videomuza geçelim. Dün bir spor haberi paylaşmıştık arkadaşlar. Yine bir futbol haberiydi. Galatasaray ile ilgiliydi. O haberi sevdiniz. Şimdi yine bir spor haberiyle karşınızdayız. Bugünkü haberimiz de Fenerbahçe'den geliyor. Son dakika haberi: Paulinho Fenerbahçe için İstanbul'a geliyor. Fenerbahçe ile Paulinho arasındaki anlaşmanın detayları netleşti. Brezilya basınında yer alan haberlere göre Sarı Lacivertler tecrübeli yıldızla senelik 2 milyon eurodan 2+1 yıllık sözleşme imzalayacak. Paulinho bu hafta İstanbul'a gelecek. Vitor Pereira'nın bizzat istediği öne sürülen tecrübeli orta saha oyuncusuyla yapılan anlaşmanın detayları netleşmeye başladı. Buna göre bonservisi elinde olan Sambacı Sarı Lacivertlerle 2+1 yıllık sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin Paulinho'ya yıllık 2 milyon euro maaş ödeyeceği kaydedildi. Başarı bonuslarıyla birlikte bu rakamın yükselmesi muhtemel. Evet arkadaşlar, Paulinho Fenerbahçe'ye hayırlı olsun diyoruz artık. Çok güçlü bir iddia haline geldi ve Fenerbahçe de yalanlamadı bu haberi. Fenerbahçe yalanlamayınca biz de yapmak istedik haberini artık. Birkaç gündür gündemde olan bir konu, son dakika gelişmesi olarak sizlere aktardık. Diğer tüm gelişmelerden daha haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Değerli görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz bizleri çok memnun ve mutlu edersiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.